Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz ve Roblox'tayız. Roblox'ta çiz. Çiz ve yolun sonuna var oynuyoruz arkadaşlar. Hesabım çalındı benim arkadaşlar. O yüzden yeni bir hesap açtım. O hesabın adı arkadaşlar E yazacak. N Y beş F yazacaksınız arkadaşlar. Çıkacak. Açıklamalar kısmına bırakırım. Açıklama, açıklamalar kısmına bırakırım arkadaşlar. Siz de yazarsınız. Bana istek atabilirsiniz. Evet. Geldi. Bizim şeyimiz. Hadi dur şöyle yapalım. Hop işte bu. Hadi niye koyulmuyor? Niye koyulmuyor arkadaşlar? Ay. Heh, koydum. Aa, e, nerede benim şeyim? Heh, evet, evet. Evet, böyle oyun. Arkadaşlar şimdi daha iyi şeyler yapacağız. Öyle öyle oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Oyun çok basit aslında. Sadece merdiven yapmak biraz zor. Şimdi ah aldım. Bir tane merdiven koy. Öyle yukarıya çık oyunu var arkadaşlar. O çok zor. En yukarısı arkadaşlar dört yüz metre. dört yüz metreden sonra oyun bitiyor. Biz daha altıncı metredeyiz. Hop çık. Arkadaşlar mesela o merdiven oyununda arkadaşlar hmm, geri alamıyordunuz. Yer, mesela siz çok yukarıya çıktınız ama merdiven elinizden düştü. Mesela öyle diyelim. Geri almanız gerekiyor ama bunu da bıraktınız ya. Geri almanıza gerek yok. Direkt buraya basınca alıyorsunuz. Çok iyi. Hop. Böyle arkadaşlar, zamanı gelince başka yapılar da yapacağız. Hatta başka yapı yapayım şimdi ben. Şimdi şöyle bir şöyle bir iki aralıkta bir iki aralıkta bir iki aralıkta. Tamam. Işınla. Çizim oluşturdum. Geliyor. Geldi. E, heh. İşte çizimim. İyi oldu.
Evet. Şimdi koyalım. Çıkalım, hop işte böyle. Çok iyi. Koyalım. Çıkalım. Koyalım. Hadi. Hadi çıkar, çıktım. Koyalım. Çıkılmıyor. Hadi. Aa! Ana. Yukarıda kaldı. Başka yapmamız lazım. Gene aynı şekilde yapalım biz. Tamam. Yeni oluşturuyor. Silmek için nesneyi geri mi al alamıyorum ki? Hayda. Işınla yeni bir ilk önce almamız lazım ya. Niye alınmıyor? Tüh. Neyse aşağı atlayalım bari. Eksi. Of bayağı gittik. Tüh. Neyse. İşte bunda da böyle sorun oluyor arkadaşlar. Ne? Nasıl? Ha, ilk önce şey yap. Tamam. Oluşturduk. Niye gelmedi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hı, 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 hı. Şunu çizim oluşturuyor. He, şöyle yapmamız lazım. Şimdi anladım. Ve ne biçim nesne oldu ya? Başka yapayım dur. Bir. Ay yanlış yere koydum. Sıfırla. Bir. Şöyle. Ay yanlış yere koydum gene. Hop. Hop. Ay hemen. Yapana kadar biz bunu. Sıfırlasana. Sıfırlamıyor. Ha, sıfırladı. Hop. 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 Tamam. Aslında. Nesne çiziliyor. Yapıldı. Koyalım. Çıktık.
iki metredeyiz daha. Oha. Yapana kadar. Hadi. Ha. Çıkalım. Aslında şöyle yapsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Evet. Şöyle. Hı. Hı. Evet. Hı. Hı. Ne? Nasıl ya? Hı. Da ya. Ben şöyle yapalım. Bu olmadı, evet. Sıfırla. Heh. Şöyle, şöyle. Ya hep yanlış yere koyuyorum. Bu da sıfırlanmıyor. Hop, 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 hop. O yeter bu kadar. Büyük oluyor ya. Adamınkinden birlikte çıkar. Dur ben de çıkacağım. Çıkamadım. Bu ne? Roblox'luymuş bu. Hop. Ay alsana. Aldı. Ay. Ay. Hop. Ay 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 kafam sıkıştı. Bunda da zıplama olmadığı için çok zor çıkılıyor. Hop. Hop koysana. Koydu. Hop. Hı. Ne? Heh, tamam. Evet arkadaşlar, iyi gidiyoruz şu ana kadar. Bayağı şey arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bunları unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Çocuk çık ya. Heh. Tamam. Koydu. Koymamış. Heh. Ya. Heh. Çık. Tamam. Yuhu. Tamam. Hehe, buradan böyle çıkabilirmişiz. Hop. Hadi. Ha. Eh, tamam. Aa, çok az kaldı. Birinci bölümü bitireceğim. Hop. Tamam. Hop. Güzel. Hop. Tamam güzel. Hop. Tamam. Turboya bastık diyecektik. Hadi ya. Ha, hop bitti. Ha, şöyle. Yaptım.
Bu ne? Tehlikeli yer. Öyle mi? Neyse boş ver. Gidelim. Hadi. Hadi o checkpoint'i unuttum. Checkpoint aldım mı? Alalım. Koyalım. Alalım. Harita. Evet. Birinci yeri bitirmiş. Tamam. Şimdi koyalım. Ne? Hayır hayır hayır, düşecektim ben de ya. Oy. Hop. Hop. Dur şöyle yapacağız. Şöyle koyalım. Hop bir. Alsana. Heh, aldı. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz <gasps> em, yorumlara beğendik yazın. Yorumlara beğendik yazın. Ve beğenin arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar yapacağım arkadaşlar. Ay, yirmi like gelirse bu videoya arkadaşlar yeni video çekeceğim. Ay, bu videodan bir tane daha çekeceğim. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz tabi. Beğenmediyseniz ona karışamam. Evet şimdi ay ne biçim çıktık. <laughs> Hop, ikinci bölüme de geldik ya. Nasıl gidiyor? Yok, ikinci bölüm kaçtaymış bakalım. Dur bakalım. elli metredeymiş. Biz daha otuz dörtteyiz. Hop bir de koyduk. Çıkamadık. Ya. Koy. Çıkamadık. Tamam. Şimdi hop, şöyle koyalım. Yanlış yere koyduk. Şöyle koyalım. Heh. Hayır. Oh, düşecekti aşağı. Son anda kurtardım. Aa. Ha, işte bu. Hop. İşte bu. otuz dokuz kırk. Hey. Hey. Ay, ay canım gitti. Ay, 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 ay canım gitti. Heh, böyle geçecekmişiz burayı. Oo, burası biraz zor. Tamam, tehlikeli yerlerde geçiyoruz. <laughs> Canım acıdı. Hadi. Heh. Hadi ya. Heh, aga be. Dur yeni çizelim. Hop. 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 Bitti. Nesne gelsin. Geldi.
Evet arkadaşlar, şu an mükemmel gidiyor. <gasps> Uy. Canım azaldı. Yerleştir. Heh, yerleştir. Uy. Spiderman. Spiderman olduk. Hadi bakalım. Hadi çık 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 çıktım. Çık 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 çıktım. Of. Oy. Heh, yeni yer. Ne yapacağım? Gülen yüz yapmam lazım. Gülen yüz mü yapacağım? Hmm. Gülen yüz yapmam lazım. Şöyle. Hop hop hop. Ondan sonra şöyle iki yana. Şöyle. Ondan sonra şöyle yapacağız. Ve hop bitti. Şunu. Şunu şunu. Tamam. Gelsin. İşte bu gülen yüzümüz. Ne yapacağım? Bunu buraya mı sabitleyeceğim? Yerleşmedi ki. Aa, şöyle şöyle. Heh. Aa, nereye gidiyorsun? Heh, ye, heh, heh. Hayır. Tamam tamam tamam. Ya ben de tırmanacaktım. Nesne gitti benim. Ee, he, geri geldi. Ya. Gülen yüz işe yaramadı. Neyse geri aynı takayım. Şey, <laughs> ne yaptım ya? Bip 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 bip. Tamam. Bip bip. Hmm. Bip bip. Ne? Ah tüh, yetmedi. Sıfırla. Bir. Eh, ah. Hop hop bidi. Hop bidi. Hop bidi. Hop bidi. Hop bidi. Oy. Ya yanlış yaptık ya. Hop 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 bir de hop. Işınla bu kadar yeter. Geldi. Bip. Bip. Niye çıkmıyor? Çıksana. Hayır.
Aşağı inip aldım. Tamam. Çıktık. Oy. O neydi ya? Neyse biz böyle de çıkarız ki. Hop. Hadi bakalım. Böyle yukarıya mı çıkacağız? Sıradaki hedef ne? sekizde miyiz? Nasıl ya, ben elliye geldim. elli. elli. Ay, yanlış yaptım. ellideyiz işte. Şimdi ellideyiz. Şimdi elli birdeyiz. Biz elliye geldik. Evet, elli bitmiş. Sıra yüzde. Yüzü yapabileceğiz mi ya? Çok zor yaparız. Hadi aldım. Ah, işte bu. Evet. Oy. A- Ne? Yukarıya kadar nasıl çıkayım? Ha, şuradan çıkacağız. Oy. Tamam. Hop. Tamam. Aldım. Ne? Ne? Ne dedi? Uyamadım. Biraz çok uzun yapmamız lazım. Çok ama çok uzun. Çok uzun. İşte böyle. Böyle çıkabiliriz. Böyle çıkabiliriz. Yes. Ne? Hayda. Ne taşlar mı düştü? Ay, ah. Evet, çıkalım hadi. Hadi sana ya. Ama ya. Heh. Heh, çık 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 çık. Heh, hop. Çık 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 çık. Heh. Oy, heh. Hadi işte bu. Hop. İşte bu. İşte burası. Eh. Oy! Çıkış ve bitiriş yapacağız şimdi. Hadi.
Burada çıkacağız. Çıktık. Oo, şelale. Şelale güzeldir. Şelale, şelale. Arkadaşlar siz hiç şelale gördünüz mü? Yorumlara yazın. Ben gördüm yazın. Şelale gören varsa. Hadi çıkamıyorum ya. Heh, çıktım. Hop. Alalım. Nerede? Heh, aldık. Hasan, heh, aldım. Koyalım. Oy. Dur ilk önce buradan çıkmamız lazım. Hayır hayır hayır. Oy, denize düştük. Hii. Göle düşerse yandık yalnız. Oradan bizi alamayız. Öf, yetti. Ah, oy, aldım. Çıktım. Tamam. Hadi. Hii, kafama girdi. Hey. Ya. Hu, kendimden gurur duruyor. Kendimden gurur duyuyorum. Nasıl böyle şeyler beceriyorum? Hiçbir şey anlamıyorum. Çıktım, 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 çıktım. Şimdi buradayım, çıkıyorum. Çıktım, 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 çıktım. Nereden çıkıyorum hiçbir şey anlamıyorum. Çıktım, çıktım. Nereden çıktım arkadaşlar? Hiç. <gasps> Uy, düşecekti ya. Hop. Hop. Çıkıyorum. Bir yerlere tırmanıyorum. Ama nereye tırmanıyorum hiçbir şey bilmiyorum. Hadi ya, çıkama. Arkadaşlar gerçekten nereye çıkıyorum? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Nereye çıkıyorum ben şu an? doksan bir. Uy. Uy. Hadi hadi. <laughs> Hadi hadi hadi. Nereye çıktım? Ben ben nereye? Oy. Ya şuradan dümdüz ilerleyecektik ya. Yanlış yere çıktım. Kafam sıkıştı. Dur. Biraz küçültmemiz lazım. Tamam. Yeter bu kadar.
Hayır. Şelaleye düştü ya. Nasıl alayım ben onu oradan? Oğlum o kadar yol geldik. Ya bari geri ver ya. Aa. Atlıyorum. Hayır. Al şunu. Aldım. Aa, niye ya? Hayır, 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 hayır. Buraya deyince bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. Şelalenin içine gireyim. Ya. Daha girdim la. Ay. Nerelere girdim ya? Heh, çıktım sonunda ya. İyi. Öf. Gene geldik aynı yere. Bu ne biçim şanstır ya. O kadar çıkmışız. Aşağıya düştü. Hop. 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 Hop hadi. Evet, burada biraz yükseltmemiz lazım işte. Hop. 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 Yanlış yaptık ama olsun. Oradan da tırmanırız. Tamam. Geldik. Ay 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 ay. Heh, evet, tırmanılıyor. Çıkamadım. Boyun çok uzun arkadaşlar. Neyse çıkalım. Hayır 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 hayır. Düşecektik gene şelaleye ya. İzin verir miyim ben düşmene? Hop. Hayır. Öf. Eh, tamam hop hadi. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenin. Ve ve gelmesini istiyoruz diyorsanız arkadaşlar şey yap. <gasps> Uy, son anda aldım. Arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Yorumlara istiyoruz yazın. Başka videolar gelsin. Benim için de iyi olur. Hep aynı videoyu çekmek zorunda kalmam. Hesabım çalındığını şimdiden gene belirteyim arkadaşlar. Videonun başında da belirtmiştim. Ama şimdi de söyleyeyim. Hesabım çalınmış durumdadır. Adım arkadaşlar, adım N Y beş F yazacaksınız arkadaşlar. Açıklama kıs açıklama açıklamalar açıklamalar kısmına bırakırım.
Oradan bana istek atarsınız. Ve yüze de geldik. İşte bu. Hadi. Sakın orada burada düşeyim deme, çok sinirlenirim. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone de olun.